İyi günler değerli öğretmen arkadaşlar. Yurtdışı öğretmenlik sınavı için e, bir video çekmeyi e, düşündüm. Bu amaçla Yurtdışı Öğretmenlik Instagram sayfasındaki soruları e, videosunun olmasının faydalı olacağını düşündüm. Bu sayfayı hazırlayan arkadaşlara teşekkür ediyorum öncelikle. Şimdi buradaki sorulara bakalım. Misak-ı Milli'de geçen konular boraks şeklinde özetlenmiş. Boğazlar, Osmanlı borçları, referandum, azınlıklar, kapitülasyonlar, sınırlar. Lale Devri şairi kimdir? Cevabımız Nedim olacak. Osmanlı'da yasayı yazılı hale getiren ilk defa ilk defa hangi padişah getirmiştir? Tabii ki Fatih Sultan Mehmet. Kardeşler arasında hısımlık nedir? Ee, yan soy olacak. C şıkkı. Ög nedir? Anne olacak. Türkiye'nin en büyük doğalgaz depolama alanı Aksaray'dadır. Bağımsızlığını kazanan ilk Afrika ülkesi Gana'dır. Burada bazıları sorular şeklinde, bazıları da bilgi şeklinde hazırlanmış. Türkiye'nin en uzun sulama kanalı Suruç Sulama Kanalı'dır. Hangi ile demiryolu ulaşımı vardır? Cevabımız Kars olacak. Biliyorsunuz Karadeniz'de demiryolu yok. Orta Asya'da Türk boylarını bir bayrak altında ilk defa hangi devlet toplamıştır? Cevabımız Asya Hun Devleti. Eski Türklerde balbal ne demektir? E, mezar taşı anlamına geliyor. Gülü ile ünlü ilimiz hangisidir? Tabii ki Isparta. Kur'an'ı Türkçe'ye çeviren devlet hangisidir? Cevabımız Akkoyunlu. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası iki bin on yedi değişikliği ile aşağıdakilerden hangisi kaldırılmıştır? Cevabımız gen soru olacak. Atatürk'e gazilik ünvanı ve mareşallık rütbesi hangi savaş sonrası verilmiştir? Sakarya Savaşı sonrası. iki bin yirmi Oscar adayı olan filmimiz hangisidir? Bağlılık Aslı olacak. B şıkkı. Teknofest iki bin yirmi hangi şehirde düzenlenecektir? Daha doğrusu düzenlendi. Gaziantep'te yapıldı. iki bin yirmi bir yılındaki Teknofest'te İstanbul'da düzenlenecek. Yüz ölçümü bakımından Türkiye'nin en küçük ili hangisidir? Yalova olacak. Buğday üretiminde birinci olan ilimiz biliyorsunuz Konya. İlk yerli tramvayımızın adı İpek Böceği olacak. Yerli gözlem uydumuzun adı Rasat e, olacak. Daha önce ondan önce de gönderilen Bilsat var. Yerli yapım olduğu için Rasat. Türkiye'nin ilk metro ihracatını hangi ülkeye yapmıştır? Tayland cevabımız. Gülü ve elması ile ünlü şehrimiz hangisidir? Isparta. Ee, Amasya'da aslında elmasıyla meşhur olmasına rağmen en fazla üretimin yapıldığı yer Isparta. Elma üretiminin. Bal üretiminde birinci olan ilimiz hangisidir? Ordu. Ee, en son baktığımda on beş bin ton gibi bir e, rakamla birinci sırada yer alıyordu. En çok ormana sahip bölgemiz hangisidir? Tabii ki Karadeniz. En çok ormana sahip e, ilimiz demiş. Tekrar aynı soru. Burada da ilimizi sormuş. Antalya. Türkiye'nin kıyı şeridi en uzun bölgesi hangisidir? E, girintili çıkıntılı olduğu için Ege bölgesi. Türkiye'de fındık üretiminde birinci il hangisidir? Ordu olacak. Türkiye'de en son büyük şehir olan il hangisidir? Ordu şehri. Türkiye'de Sağlık Bakanlığı Korona Danışma Hattı nedir? yüz seksen dört. Türkiye'de kırk kilise olarak bilinen şehir hangisidir? Kırklareli. Adı oradan geliyor. İstasyon tekniği, öğrenciler belirli sürelerle sınıfta oluşturulmuş masalarda çalışırlar. Bir önceki grubun yarım bıraktığı çalışmayı devam ettirirler. Öykü, şiir, olay yazma, afiş hazırlama becerileri gelişir. Öğrenci merkezli bir e, tekniktir. Referandum ile kabul edilen ilk anayasamız hangisidir? bin dokuz yüz altmış bir Anayasası. Eski Türklerde kank nedir? Baba demek. Ülkemizde manda yetiştiriciliği en çok hangi ilimizde yapılır? Samsun. Türkiye'de kenevir üretiminde birinci olan il hangisidir? Yine Samsun. Kurtuluş Savaşı'nın amacı, gerekçesi ve yöntem ilk defa nerede belirtilmiştir? Amasya Genelgesi. Türkiye'de haşhaş üretiminde birinci olan ilimiz hangisidir? Afyon ili. Türkiye'de en fazla golf sahası olan ilimiz hangisidir? Antalya. Türkiye'de memurlarda adaylık süresi en fazla kaç yıldır? iki yıl. bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Krizi hangi ülkede ortaya çıkmıştır? A B D. Hangisi memurluğa sona erdiren hallerden değildir? Soruşturma açılması. İlk insansız hava aracımız hangisidir? Anka. Anadolu'da açılan ilk medrese hangisidir? Yağbasan Medresesi.
Artistik buz pateni milli takımının en küçük sporcusu olan Masal Orhan, Avrupa'da kazandığı birinciliklerle altın kitaba giren ilk Türk kızı oldu. Kendisini ve yetiştirenlerini tebrik ediyoruz. Türkiye'nin en eski şehir, e, şehri hangisidir? Hakkari. Türkiye'nin ilk vilayeti hangisidir? Zonguldak. T B M M'yi tanıyan ilk itilaf devleti hangisidir? Fransa. Aşağıdakilerden hangisi Mısır'da kurulan Türk devletlerinden değildir? Akkoyunlu Devleti. Kurtuluş Savaşı sırasında Mustafa Kemal'in katıldığı son kongre hangisidir? Pozantı Kongresi. Türklerde bankacılık hangi devlet ile başlamıştır? Uygurlar. T B M M'nin uluslararası alanda askeri ve siyasi ilk başarısı nedir? Gümrü Anlaşması, Ermenistan'la yapılan. İstiklal Marşı'nın ilk bestecisi kimdir? Ali Rıfat Çağatay'dır. bin dokuz yüz yirmi dörtten otuza kadar o şekilde söylenmiş. Daha sonra Osman Zeki Üngör tarafından bin dokuz yüz otuz yılında yapılmış son bestesi, güncel olan. Leyla ile Mecnun kimin eseridir? Fuzuli. Orhun yazıtları bugün hangi ülke sınırları içerisindedir? Moğolistan. Amisos hazinesi hangi şehirdedir? Samsun. Sığır üretiminde birinci olan il hangisidir? Konya. Koyun üretiminde birinci olan il hangisidir? Van. Tavuk üretiminde birinci olan il Manisa. Kıl keçisi üretiminde birinci olan il Mersin. Ares'in kılıcına sahip olan komutan olarak bilinen kişi kimdir? Atilla. Tiftik keçisi en çok hangi şehrimizde üretilmektedir? Ankara. Türkiye'nin en büyük tatlı su gölü hangisidir? Beyşehir Gölü. Koronavirüs salgını kapsamında ilk karantina bölgesi ilan edilen Rize'ye bağlı belde neresidir? Bakalım cevabımıza. Kendirli. Mustafa Kemal'in Trablusgarp Savaşı'na hangi takma isimle gitmiştir? Şerif Bey. İpek böceği yetiştiriciliğinde birinci olan ilimiz hangisidir? Diyarbakır. Eski Türklerde kengeş ne demektir? Cevabımız kurultay.
Türkiye'nin en büyük kargo havalimanı hangi ilimizdedir? Cevabımız Şanlıurfa. Koronavirüs pandemi ilan eden kuruluş hangisidir? Dünya Sağlık Örgütü. B. Aşağıdaki ırmakların hangisinin hidroelektrik potansiyel değerlerine diğerlerine göre daha uzundur? Şey daha azdır. Cevabımız Susurluk. Aşağıdaki akarsulardan hangisi kış aylarında daha çok yağmur suları ile beslenir? Gediz. Türkiye'nin hidroelektrik potansiyeli en yüksek akarsu hangisidir? Çoruh. Türkiye'de endemik türlerin en fazla görüldüğü yer neresidir? Toroslar. Türkiye'de her bölgede yetişebilen ve en yaygın tür olan ağaç hangisidir? Meşe ağacı. Türkiye'de kahverengi bozkır toprakları ve en çok hangi bölgemizde bulunur? İç Anadolu bölgesinde. Aşırı yağış ve yıkanmanın etkisiyle asitçe zengin kahverengi orman toprakları hangi bölgemizde bulunur? Karadeniz bölgesinde. Yaz yağışı olan volkanik arazilerde çayır altı humusça zengin topraklar hangi bölgemizde bulunur? Doğu Anadolu bölgesinde. Karadeniz'de iki yüz metrenin altında balık yaşamamasının sebebi nedir? Kükürtlü hidrojen gazının bulunması. Koronavirüsün bilim insanlarınca belirlenen bilimsel adı nedir? Covid on dokuz. Emniyet Genel Müdürlüğü hangi bakanlığa bağlıdır? İçişleri Bakanlığı'na. Aşağıdaki kentlerin hangisinde Londra tipi hava kirliliği görülmez? Elazığ, Keban. Aşağıdaki yerlerin hangisinde Los Angeles tipi hava kirliliği görülür? İstanbul, İzmit arası. Türkiye'nin en kirli akarsuyu hangisidir? Ergene. Türkiye'nin en temiz akarsuyu hangisidir? Zap suyu. Türkiye'nin en temiz körfezi hangisidir? Saros Körfezi. Don olayı aşağıdaki bölge gruplarından hangilerinde daha yaygındır? İç Anadolu, Doğu Anadolu bölgesinde. Don olayı aşağıdaki bölgelerin hangisinde daha çok zarar verir? Akdeniz bölgesinde. Ülkemizde orman yangınları hangi bölgede daha yaygındır? Akdeniz bölgesinde. Türkiye'de ilk tabiat anıtı neresidir? Samandere Şelalesi.
Türkiye'nin ilk tabiat koruma alanı neresidir? Samsun Hacı Osman Ormanı. Türkiye'nin son tabiat koruma alanı neresidir? Artvin Camii, Camili. Türkiye'nin son tabiat anıtı neresidir? Bozalt Sütunları. Türkiye'nin ilk Ramsar e, alanı neresidir? Göksu Deltası. Türkiye'nin en son Ramsar alanı neresidir? Nemrut e, Kalderası. Türkiye'nin ilk milli parkı neresidir? Yozgat Çamlığı Milli Parkı. Türkiye'nin en son milli parkı neresidir? Botan Vadisi Milli Parkı. Türkiye'de Cumhuriyet döneminin ilk nüfus sayımı hangi yıl yapıldı? bin dokuz yüz yirmi yedi yılında. Türkiye'de Cumhuriyet döneminin son evde nüfus sayımı hangi yıl yapıldı? iki bin yılında. Türkiye'de adrese dayalı nüfus sayımına hangi yıl geçilmiştir? iki bin yedi yılında. Türkiye'de Cumhuriyet dönemi ilk seçmen sayımı ne zaman yapıldı? bin dokuz yüz doksan yedi yılında. Burada bitirelim. Daha sonra devam edeceğiz. İyi çalışmalar diliyorum herkese.